Yeni Brawl Talk'taki bu gizli detayı muhtemelen birçoğunuz fark etmedi. Bildiğiniz gibi yeni Brawl Talk'umuz yayınlandı ve bir sonraki güncellemenin temasıyla alakalı çok önemli bir detay buldum. Bu detayı şimdi sizlere anlatıyorum ama ondan öncesinde ekibimize katılmak için kanala abone olmayı unutmayın çünkü 120 bin aboneye çok az kaldı. Ayrıca bu videoya gelen her bir like da Angela'yı bir nerf demek. Bildiğiniz gibi yeni güncellememiz süper şehir temasının devamı niteliğinde, yani daha önceden oyunumuza gelen yaz canavarları sezonunun devamı diyebiliriz. Yaz canavarları oyunumuza 2020 yılında ikinci Brawl Pass sezonu olarak eklenmişti ve dipnot olarak ekleyeyim, bence oyunun en güzel zamanlarıydı. Ve bundan bir önceki Brawl Talk'ta zamanın konuları teması, yani bu da sezon 1 Tera'nın çarşısının devamı niteliğinde bir Brawl Talk'tu. Bundan önceki Brawl Talk'umuz sezon 1 Tera'nın çarşısının devamı, bu Brawl Talk'umuz sezon 2 yaz canavarların devamı ve bu sırayla da giderse bir sonraki Brawl Talk'umuz sezon 3 yani Star Park'a hoş geldiniz sezonunun devamı niteliğinde olabilir. Bildiğiniz gibi bu güncelleme bu zamana kadar gelen en gizemli güncellemeydi ve şu anda YouTube'dan kaldırıldı. Eğer bu Brawl Talk geri gelirse Star Park videosunun devamı da gelebilir.